Ostim'den Next Level'a geldik çekimler için, geberiyordum. Yolda bir tanesini gırtlaklıyordum ama yine de iyi geldim. O adamı bir daha görsem kesin gırtlaklarım. Neyse, şaka bir yana arkadaşlar, böyle çekim esnasında maalesef bizi sıkıştırıyorlar. Biz biraz Güralp'le gerildik adamdan. Ama şimdi sakiniz. E, Mert'cim son fotoğrafları çekiyor. Buradan bir kahve içiyoruz. Oradan Ostim'e yardırıyoruz. İşe güce devam ediyoruz. Sizleri seviyoruz. Gençler orada nereye sallıyor? Nereye açacak? Ben içeriye gireceğim. Siz merhaba diyeceksiniz. Elimi sıkacaksınız, Ozan çekecek. Günaydın Ozan.
Evet.
Oğlum spontane bir şey çekmek istiyorsan ilk geldiğimi çekmen gerekiyor değil mi? Niye bekliyorsun?
Sonradan gördüm ama.
Niye bu kadar insan görüyor da sen sonradan görüyorsun?
Ya o ara arabaya yoğunlaşmıştım ya.
Yalanla bir bahane ne ben anlamadım. Çocuk değişmez. Hoş geldin.
Bu çocuk olmamış.
Merhabalar Serdar Bey.
İstanbul nasıldı? Gezmek nasıldı?
Ya yorucu.
Gezmek nasıl bir duygu ya? Gezmek nasıl bir duygu?
Vallahi çok yorucu. Oraya gir, oradan çık, orada bekle, oraya git, oradan çık, oraya git.
Nasıl?
Ankara şaşmaz mı lan orası? Şuradan şuraya, şuradan şuraya.
<laughs> Trafik yetiyor zaten.
Biri bu tarafta, biri o tarafta. Daha ki yetişemedik. Aykut abiye gidemedik bile yani.
Vallahi de.
Ah, güzel düzelmiş arabaya.
Astım rahat mı?
Altımız var. İçeri red yapıyoruz. Sakin krom kırmızı. Onu şeker orange yapmışsınız. Onda muhtemelen cam film vardır. Seramikler duruyor. Orada gri bir Mercedes yapmışsınız. Aborjin Bros gelmiş B M W yeni kasa. Bakalım nasıl videolar yaratacaksınız. Çok merak ediyorum. Biz malzemeyi çok yapıyoruz. Bir ay sonra kış gelecek, iş de bitecek. Bakalım göreceğiz o zaman ne arayacağız.
Vay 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 vay.
Ali dayı, kutu hakkında ne düşünüyorsun?
Abi şu kutunun kaliteliğine bak. Şu kutunun kalitesine bak. Türkiye'nin en renkli garajı. <laughs> Promakim İbrahim abime sevgiler sunuyorum. Kutumuz da oldu en sonunda. Şuna bak, kaliteli, her taraf ambalajlı. <laughs> İbrahim abime sevgiler sunuyorum. Kutumuz olsun abi. Her zaman kutumuz olsun. Şuna bak. Bir de buraya yazılmış dikkat kırılır diye. Halbuki kırılacak bir madde değil yani. <laughs> İbrahim abi bu falerge. Falerge dikkat kırılır demek. Onun için bu yanlış olmuş. Burayı çaprazlayalım, çarpı vuralım. İbrahim abime teşekkür ediyoruz. Allah kazançlarını bol etsin.
Sen buradaki herkesi tanıyor musun?
Bazılarını.
Mesela kimi tanıyorsun?
Alla'ya çok komiktir. Çünkü burada şey patlattılar. Kız kaçıran.
<laughs>
Mesela Kenan Usta benim hemşerimdir. O da Kırşehir'dir.
Deme.
Kaman Hamitköy. Aynen.
Misin sen?
Evet.
Ben de Kaman mıyım kardeş?
Yo, hemşerimsin Alla'yı.
Hamit'ten kimlerdensin? Soy ismin ne Hamit'ten?
Meriç, Meriç. O araba asıl çok güzeldi.
Hangi hali? Kırmızı hali mi, mor siyah hali mi?
Mor siyah.
Çok.
Kırmızı da güzeldi.
Yeni araba alacağız bakalım, onu yaparız.
Hmm.
Onu ne alacaksın abi?
Ya Pırlanta Mercedes vardı.
Abi geçen biraz abi de çekti, paylaşmadı ya.
Annem ona bayıldı.
Gençler ya bizi seviyorlar, geliyorlar. Hemen paylaşılmayı bekliyorlar ama video bir ay sonra geliyor. <laughs> Kusura bakmayın, bir ay sonra görüşürüz.
Sürekli proje var abi, ne yapalım?
Ne zaman paylaşacağını söylemiyoruz ki, bilerek izlesin bütün videoları.
Aynen.
Değil mi? Sen nasılsın Ozan?
Ben süperim abi, sen nasılsın?
Çok mutlusun bu ara.
Ya seni görünce öyle oluyorum.
Ben mutsuzum ama arabam yok. Müşteri arıyor tabii ki de. G M G Serdar.
Ozan ne yapıyorsun?
Bir köşeden seni çekiyorum abi.
Ufak ufak çekiyorsun abi. Allah çektirmesin.
Alıyoruz kaydı.
Audi bitiyor. B M W bitmek üzere. Diğer B M W'ye başlıyorlar. Mercedes'imiz geldi. Yarın yine M beş falan, yeni kasa M beş gelecek. Ee, şeffaflar var dört tane. Avrupa inanılmaz bir iş yapıyoruz çok şükür. Herhalde bayramdan sonraya kadar bu böyle devam eder. Bayramdan sonra patlarız. Piyasa durur diye düşünüyoruz. Şu anda sakin sakin devam ediyoruz. Bu arada iş yerinde gördüğünüz gibi her zamanki titizlik abidesi olan ben, Başak Burcu olduğum için arkadaşlar kirli göremiyorum. Yani Allah göstermesin. Yerde kağıtlar genellikle bizde pek olmaz. Sokağa kadar girer çıkar bakarız. Uygar'cığım gördüğün gibi yoktu. Uygar Bey. Uygar Bey. Nasılsınız? Neredeydiniz siz?
Nerede? Siz neredeydiniz? Ben geldim, siz yoktunuz.
Sabah ben e, araba satışlarıyla uğraşmıştım. Arabamı sattım da.
Bak. Hani kaplayacak.
Abi kaplamadığın için sattım abi, küstüm.
Neden ya? Neden?
Küstüm abi kaplamadığın için.
Kaplamadan hiç.
Ha, arabayı getir demiştin, getirdim.
Ozan getirdin mi?
Getirdim.
Ne zaman getirdin?
Dediğinin ertesi günü.
Ben görmedim. Sen getirdin dedin mi?
Nasıl getirdim abi? Kapının hatta şu ağzına koydum ben arabayı.
Ağzına koydun. Kapının ağzı nasıl oluyor?
Yani gir, girişine koydum.
Kap, kapının ağzı mı oluyor? Ağza bağlı ağza nerede yaptırdıysan ağzı.
Girişine koydum abi. Girişe koydum abi.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar getirdiydim, görmedin, kaplamadın, yalan. Kârı gördü, sakalı gördü. Hop.
Abi olur mu sen?
Doğru mu yoksa?
Burada konuştuk, getir dedim, ben ertesi getirdim.
Tamam. Yalan söylemeyin.
Abi kap, kap.
Direkt anda kaç para?
Estağfurullah abi. Ne? İki buçuk.
Oğlum senin müdürün kim lan?
İki buçuk abi.
Ben, ee, bak görüyor. Paranın yüzü sıcaktır. Ertuğrul rol model olarak gördüğünüz gibi.
Hizmette sınır tanımıyoruz.
Saray halıyla beraber. <laughs> Abi ikisi de çok farklı.
Çocuğun ameliyat masrafları dahil <laughs> dört bin dolar.
Sen de bayağı bir dillenmeye başladın.
Aynen.
Serdar da senin gibi. Burayı kesme.
Orayı.
Özellikle olduğunu söylüyorum.
Tamam bir.
Sağ ürün mü, sol ürün mü?
Çok giriyorum ama.
Sağ Twix mi, sol Twix mi?
Bak, çok dikkat çekmeyen, daha böyle sıkılmayacağım bir renk dersen şu öndeki. Diğerinden hızlı sıkılabilir. Çünkü diğeri çok gösterişli.
Seçim zor.
Seç öbürü daha gösterişli, daha güzel.
Yani gösterişli mi istiyorsun? Sıradan mı?
Ya gösterişli olsun.
Ali abi sen bu işe bir konu at, şey konuya işe at, işi konuya at.
Bence sağdaki başkan.
İlk yeni sezon bak. Herkese göre değişiyor abi.
Neden Ali dayı?
Daha patlar ya, daha güzel olur.
Benim daha çok ilgimi çeker.
Daha ilgi çeker.
İlk beğendiğin, ilk dikkat çeken o işçilik işte.
Güzel ya.
İlk beğendiğin için öyle kalırsın. Ben ikinciyi zaten beğendiremem sana.
Bu mat şey oluyor değil mi? Ee, site, e, ismi ne onun?
Mat satin krom.
Ha.
Satin diye geçiyor.
Zaten.
Diğeri sadece dip dip mavi diye geçiyor.
Araba çok değişik ya.
Araba değişecek. Onda bir şüphen olmasın. Yandaki çıtalar falan ortaya çıkacak. Araban daha büyük duracak. Farları, stopları daha çok ortaya çıkacak.
Ama benim bak ben buraya taş çarptı. Onu nasıl kurtaracağım?
Başı alırız abi.
Yolda gelirken
İstersen bunu şase numarasından sorarız, varsa getiririz ama Almanya'da daha hızlı çözersin çünkü o da Almanya'dan gelecek bize.
bu ama böyle kalacak değil mi? Buna...
İstersen kaplarız. Eğer renginden sıkıldıysan siyah yaparız. Ama işte öndeki lif, farın içindeki krom, yandaki krom, şunlar abi takım. Yok ben başka bir şey istiyorum dersen bunları da kaplarız. Bunları, bunları hepsi kaplanır.
Bu hepsi böyle kalacak, sadece bu siyah görünenler mavi mi olacak?
Evet ve arabanızın farları, öndeki panjur, alttaki dip, tavan rayı, bütün her şey daha ortaya çıkacak. Çünkü şu anda siyah olduğu için zaten gözün abi alıştı bir rengi ama bizim sana verdiğimiz zaman çok başka bir oldu.
Yurt dışı müşterilerimiz gelmeye devam ediyor. Almanya'da Matfüme, Audi A sekiz gençler aracı devam ederken Aubergine Bronze B M W yine söküldü, yapıldı. Jantları boyada, iç temizliği yapılıyor. O da inşallah birazdan bitecek. Fransa'dan gelen arabacımız, Avusturya'dan gelen aracımız devam etmeye devam ediyor. Devam etmeye devam ediyor. Ne kadar güzel bir söz oldu ya. Salih Bey yok galiba ve Mert de Serdar geldi fotoğraf çekiminden. O aracı da dün teslim aldık arkadaşlar. Maşallah iyi gidiyoruz. Bayrama kadar böyle devam edeceğiz. Serdar Bey baktınız mı arabaya? <laughs>
Biz karar verdik İstanbul'daki beş elliyi alalım ya.
beş elli.
Station wagon vardı ya, bakmıştık ya.
He. C kırk üç kaç beygir bu araba?
Acayip bilmiyorum. Bu dört bin motor.
Ama çok seri ya, hiç sarmıyor.
Ruhsatı yok. Ruhsatı yok, bakamıyorum.
Güzel, keyifli araba.
Çok keyifli ya.
Ali dayı sen ne diyorsun bu arabanın performansı hakkında?
Formula bir yarışları var ya başkanım. O araçların önünde giden şey aracı, gözetleme aracı bu.
Hangisi? He, şu araba.
Bu araç.
Kaç beygir bu araba?
Abi ne bileyim ben beygirini.
Kaç tork?
Ne tork ne la?
Tork tork. Kaç Newton metre?
Tork ne bak? Ya başkanım bana bilmediğim konulardan soru sorma kurban olayım ya.
Ya başkan vallahi orada onu biliyorum bunu biliyorsun ya.
Ya torkunu morkunu ben ne bileyim ya.
Tork.
Tork ne demek yani?
Ne demek?
Motor gücü mü?
Bir anda böyle çat diye devir arasında gelir dayı, Ali dayı böyle ittirir arabayı.
He. Yok ya.
Beygirde son
Ama sesi falan çok güzel başkanım ya. Bu yarışlarda görüyorum bu aracı. Önden gözetleme şey e, ne diyorlar o aracı?
Çift sıfırlar.
Çift sıfırlar ne la? Önden gidiyor yani. Önden gidiyor he, önden
önden gidiyor, evet. Yeah.
Yo, yo, yola bakıyor, yol düzgün mü değil mi?
gidiyor. Ha yolcu ha yol yola bakan şeyler. O araba.
Bak şimdi ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle başkanım.
Bir çek.
Söyle başkanım.
<laughs> Ali dayı çok
Ya sen
Ya bir çek diyorum sana ya.
Yok çektim.
Hayır, biz de korkuyoruz böyle şeylerden.
Ya bende taşikardi var. Ya bende taşikardi var. Niye böyle yapıyorsunuz?
Ne oldu?
Bak vallahi yıkılır kalırım. Başınıza bela olurum şerefsiz.
Mustafa abi.
Sıra hocada.
Bana artist yapıyor hoca.
Sıra hocada.
Hoca mı?
Yine patlatmayın abi, ben korkarım böyle.
Torpil sırası hocada.
Hayırdır oğlum, sana ne oldu bugün?
Bana artist yapıyor.
Abi niye böyle güç gösterisinde bulunuyor ben anlamadım.
Mısır macunu yedi bak, Allah vallahi güçlenmiş ya.
Hayır benim sandım havalandı ya.
Ayağım kayıyor.
Herkesin de niyeyse ayağı kayıyor. Hiç kimse çekememezlik yok.
iki milyarlık ayakkabı giyiyor. seksen milyonluk ayakkabı
Tamam. Tamam, yarın ayak çekelim. Yarın ayak.
Olsun.
Yarın ayak çekelim.
Olsun.
Yarın ayak.
Senin ayak çocuk mezarı gibi, benimki kırk üç numara.
Bak. Ama bak sen şimdi haksız rekabet var diyorsun.
Evet.
Yanına, yan ayak çekelim.
Olmaz, her yönden sen.
Ama biz yorgunuz. Yorgun savaşçıyız.
Ben de oğlum yorgunum. Her gün adam bir buçuk saat antrenman yaptırıyor ya.
Aa,
Bak geldi başımda bekliyor, camiye gideceğiz
Ya kafasına kafasına vur. Karnına değil.
Ama bak benim yaptığım antrenmanı da öyle.
Herkes yapamaz yani.
Niye? Yaparız.
dört dakika içinde.
Ben askerim, komando olarak
Hayır hayır, antrenman.
Nerede yaptın abi?
Torpil ikram ediyor.
Gelen gelen herkes diyor ki yarışma antrenmanı yapıyorsunuz diyor.
He? Malatya'da.
Ay kardeşim.
Yine kestiriyor gözüne de dur şey yapamadım. Oğlum bacağım sakatlanır
Aman. Aman cam fanuslar.
Ama ben yatayım sen döv beni.
Seni çektiğin YouTube'a tüküreyim ya. Ali dayı patlayacaktı, onu çek diyorum adama, çek diyorum sana ya. Ma.
Ben ben inşallah almışımdır ya.
He? Sen de çekmedin ki.
Ben orada korktum ya.
Çekmedin.
Yok, video kayıttaydı.
Video kayıttaydı, Ali dayı çekmedin. Ben diyorum ki şu tarafa bir sesi de mi duymuyorsunuz?
<laughs> Altıma sıçtım abi.
Ne?
Bezi değiştir gel.
Serdar tamam.
Ne?
Bezi değiştir gel. Madem altına sıçtın.
Bitti zaten, herkes haberi oldu.
Bezi değiştir gel. Altına sıçtıysan o zaman. Beni objektif oynamaktan zorunda kalma. Hadi çık dışarı.
<laughs> Serdar abi.
Kim o? Ya.
Nasıl yeni araba aldı.
Ciddi olamaz. O Serdar'ın arabası mı? Gerçekten mi?
Serdar'ın dizel fantezisi var. Opel Corsa.
Hepimizin var bu arada.
Toyota Corona.
Opel Corsa diyor, Toyota Corona diyor. Opel Corsa.
Mazda üç. Mazda üç, Yusuf'ta güç. Ford kastım fazla kasma yara yapar mesela.
Nasıl abi, güzel mi?
Araba harika olmuş. Teşekkür ediyorum G M G'ye. Seneye öbür arabamı getireceğim. Onu da B M W üç otuz beş.
Hangisi? O ne
Onu da getirip flip flop yapacağım. Kıza sesim var. Aynen.
<laughs> Güzel
Araba güzel. Memnun kaldım. Abicim.
Abi güle güle kullan. Kendine iyi bak. Seneye yine beklerim inşallah. Senden de Allah razı olsun. Allah bereket versin.
En iyi beklediğimiz bu abi.
Ha? Biraz. Bugün antrenmanı eksik yaptım da. Ha?
Ne? Üçünü mü alıyorsun abi?
Evet, fotoğraf çekilir miyiz diyecekler de demiyorlar şu anda. Çekilecek misiniz lan fotoğraf? Çekilmek istemiyorlarmış, vazgeçmişler. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Şimdi öyle bir ana denk gelirler ki çocuklar park, yani park ediyorum bir şey diyecekler demiyorlar. Diyecek misiniz?
Abi hala sormaya geldim.
Nasıl hala hatırı nasıl? Gerginlik?
Fena.
He?
Fena abi.
Kim haklı?
Sen haklısın abi.
Şimdi kameranın arkasında herkes şimdi bize giydiriyor oradan.
Yok abi ya.
He?
Videoyu izlemeyip dislike atıp yorum atıp açanlardan abi. İşi bilmedikleri için.
He. Bedavacılar.
İşi bilmeyenler abi işte.
He. Vallahi Gürat ben bakıyorum bazen o kadar değişik yorumlar yapıyorlar ki saçma sapan. Gülüyorum ve geçiyorum. Her şey ortada. Yaptığımız iş ortada. Gelen misafirlerimiz, gidenlerimiz, sevenlerimiz, onca müşteri, onca yeni araba, onca değerli araç ve bütün Avrupa'ya bu sticker'ı yapıştırıp göndermek, işimizin arkasında durmak güzel bir şey. Artık lütfen karalamayı unutun ya. <laughs> Çok da tipi yani.